Sevgili Mustafa Berk, Arapça kökenli olan isminiz Mustafa seçilmiş seçkin anlamına gelmektedir. Hz. Muhammed'in isimlerindendir. Evrenden aldığınız enerjiyi çok iyi dağıtıyorsunuz. Manevi yönünüz güçlü, sabit, sağlamcı ve güvenilirsiniz. Doğuştan anaçsınız. Sevdikleriniz için her şeyi yaparsınız. Sizin için işkolik diyebiliriz. Kendinize güveniniz tamdır. Başaramayacağınız şey yok gibidir. Ticari zekanız gelişmiştir. Parayı nereden kazanacağınızı çok iyi biliyorsunuz. Sürekli hareket halinde olmak istersiniz. Aşkta ise oldukça hassas ve duygusal bir yapıdasınız. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Ağzınız sıkıdır ve duygularınızı karşınızdaki kişilere açmakta zorlanırsınız. Uysal ve güvenilirsiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Türkçe kökenli olan isminiz Berk, sağlam, kuvvetli, katı, sert, şiddetli, hızlı, orman, arı, şimşek veya yaprak anlamına gelmektedir. Hassas, kırılgan ve içe dönük bir yapınız var. Sezgileriniz oldukça kuvvetlidir. Huzur ve uyum ararsınız. Bulunduğunuz ortamda barış olmasını istiyorsunuz. Sempatik ve arkadaş canlısısınız. Ev hayatını seviyorsunuz. Biraz ağır hareket edersiniz. Güvenilir ve sağlam adımlar atıyorsunuz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. En olumsuz olaylarda dahi umutlarınızı yitirmezsiniz. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Tereddütlüsünüz ve karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Başarılı, ünvan sahibi ve daima yükselen bir kişiliğe sahipsiniz. Mustafa ve Berk isminizin ortak özellikleri. İsminiz size çok meraklı ve huzursuz bir doğa veriyor. Kavrayamadığınız veya tahmin edemediğiniz yoğun arzularınızdan etkileniyor olabilirsiniz. Hayatınızın erken döneminde olağanüstü bir şeyi başarmaya ve insanlık için değerli bir şey yapma arzusuna sahip olabilirsiniz. Çok yönlü, akıllı, çözümleyici bir zihniniz var. Ancak sistematik, sıkı çalışma ve detaylara dikkat için sabrınız ve pratikliğiniz olmadığından ilginizi uzun süre bir girişime yönlendiremezsiniz. Engellere, gecikmelere ve kısıtlamalara gücenirsiniz. Hırslısınız, yüksek idealleriniz ve çok özgün yetenekleriniz var. Ancak yoğun dinamik doğanız yapıcı eylemden ziyade duygularınıza ve ruh halinize yenik düşebilir. Kendi patronunuz olmak istiyorsunuz ama hayatını dengelemeyi, yerleşmeyi ve biriktirmeyi zor buluyorsunuz. Duygularınız iyimserlikten karamsarlığa dönüşebiliyor. Oldukça alaycı ve yakıcı olabilirsiniz. Etrafınızdakilere öfke patlamasına ve kendine acıma ruh haline maruz bırakırsınız. Ev hayatınız bu bakımdan zarar görebilir. Sanat, müzik ve edebiyat gibi hayattaki güzel şeyleri takdir edersiniz. Yabancılara karşı her zaman çok olumlu, samimi, arkadaş canlısı, güler yüzlü bir izlenim bırakabilirsiniz.
Çok aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, itiraz, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık, fiziksel şiddet ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Fazla neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk veriyorsunuz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Kaybolan özelliklerinizde ezici ve üstün olma durumları, gösteriş merakı görülebilir. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Objektif bir kişiliğe sahipsiniz. Olayları çarpıtmadan olduğu gibi yansıtma eğilimindesiniz. Yalan konuşmayı pek beceremezsiniz. Bu yönünüz sizi çevrenizdeki kişilere, çevrenizdeki insanlara karşı güvenilir yapabilir. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Sizler için hizmet veren kanalımızın büyük bir aileye dönüşebilmesini sağlayabilmek için kanalımıza abone olmanızı, bildirim butonunu açmanızı ve videolarımızı beğenmenizi önemle rica ediyoruz. Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında sezonluk teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.